altı yedi İncirlik, son uçuşunuzda başarılar dileriz.
İncirlik sıfır altı yedi, teşekkür ederim.
Evet, bir Türk vatandaşını uzaya gönderdim.
Türkiye'nin gelecek on yılını kapsayan Milli Uzay Programı açıklandı.
iki bin yirmi üçte uzayda bir Türk olacak.
Best ability that they can what this experience is like and inspire the youth of Turkey.
Ekosistemi hızla geliştirmek. Bunun için de orta ve uzun vadeli pek çok hedefimiz var. İnsanlı ilk uzay görevi de bu programın en önemli ve öncelikli adımlarından biri. Uzun bir seçme sürecinin ardından tüm paydaşların içine sinen astronot adaylarını bulmuştuk. Artık onları kamuoyuna tanıtma vakti gelmişti.
Bayrağımızı uzayda gururla taşıyacak uzay yolcularımızı tanıma vakti de geldi. Evet, uluslararası kahraman bir Türk pilotumuz.
Alper Gezeravcı'nın uzayda yaşadığı yani zorlukları, oraya gitmeden önceki yaptığı e, alıştırmaları izledikçe heyecanlandım. Uzaya olan ilgim daha çok e, ilerledi. Evet, arttı.
Belgeselimiz güzeldi. Alper Gezeravcı'yı tebrik ediyoruz. E, Türkiye'mizi böyle bir başarıyla gösterdiği için. Uzaya gitmek isterim, orayı keşfetmek isterim. Orada işte yaptığımız deneyleri ben de yapmak isterim.